Bir de sana şeyi soracağım. Kadınların özellikle menopoz öncesi beslenmeleriyle ilgili sorusu.
Evet, çok güzel bir soru. Ee, şimdi menopoz gerçekten kadınlar için çok, e, zorlu bir sınav da olabilir, çok büyük bir fırsat da olabilir. Çünkü gerçekten bir anda değişiyor her şey, hormonlar değişiyor ve siz yirmi yıldır aynı şeyi yapıyorsunuz, kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ama iki ayda bir anda te-, tepetaklak olabiliyor o hormonal dengesizlikten dolayı ve menopoza yatırımın yaklaşık bir on sene öncesinden, hatta on beş sene öncesinden başlaması gerekiyor. Burada ne yapmak gerekiyor? Bir, başta saydığım bu bağırsaklarla ilgili bir sıkıntı varsa bunu menopoz döneminden çok çok önce çözmek gerekiyor. Gıda bağımlılığı ile ilgili bir problemimiz varsa menopozdan çok çok önce çözmemiz gerekiyor. Egzersiz yapmıyorsak bunu menopozdan çok çok, çünkü menopoz döneminde çok hızlı bir şekilde kas kaybediyoruz ve oradan sonra artık başlanılan spordan sonra çok bir, e, hayrını göremiyoruz o sporun, çünkü geç kalmış oluyoruz. İşte kemik erimesi dediğimiz şey için yapabileceğimiz en iyi şey düzenli direnç egzersizi ve kas kütlemizi tutabilmek. Yani büyütebilmek demiyorum, artık büyütmek çok zor oluyor zaten. En azından mevcutta tutabilmek. Çünkü senede bir, bir buçuk kiloya kadar kas kaybedebiliyoruz ve bu çok büyük bir rakam. O yüzden orada artık bir böyle menopoza yaklaşınca, hele ki erken menopoz varsa ailede, öncelikle bir kadın doğum uzmanına, bir jinekoloğa gidip bir hormonlara baktırmak gerekiyor. Düzenli, e, tetkikleri yaptırmak gerekiyor. Sonra bir bağırsak mikrobiyom testi, bağırsaklarda problem varsa beslenme alışkanlıklarını birazcık daha düzenlemek, çok fazla tatlı yiyorsak, çok fazla hamur işi yiyorsak bunlarla ilgili çalışmalar yapmak, kilo problemi varsa birazcık daha normal kilo ve artık egzersizi, bir direnç egzersizi, pilates olur, yoga olur, ağırlık çalışması olur, kendi vücut ağırlığımızla çalışma olur, yüzme olur. Bunları bir hayat biçimi haline getirmek gerekiyor. Sonra da işte zihinsel konular var, mindfulness konuları varsa işte benim en çok karşılaştığım mesela yetersizlik ve değersizlik hisleri, işte o paranoyalar, o gelecekle ilgili korkular, kaygılar, endişeler, yalnız kalma korkusu, e, bunlarla çalışmak gerekiyor. Hepsini gelin bütün olarak çalıştığımız zaman o zaman bir doktor ve hekimle beraber işte hormon replasman tedavisi yapılması gerekiyorsa yapılması gibi konularla beraber menopoz dönemi çok çok rahat ve artık işte orada bir fırsata dönüşebiliyor. Orada çünkü kendisiyle çalışmaya başlıyor insan ve bunun ödüllerini aldıktan sonra da işte anti-aging ve longevity dediğimiz konu için yapabileceğimiz en büyük yatırım bu.